Sevgili izleyiciler, koronavirüsle mücadele devam ediyor. Tedbirler de günden güne artıyor. Şimdi değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Sevgili izleyiciler, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü bizlerle birlikte. Sayın Özlü, gün ortasına hoş geldiniz.
Merhabalar.
Efendim, mücadele devam ediyor. Tabii vaka sayıları da hayatını kaybedenlerin sayısında dünyada olduğu gibi Türkiye'de de artıyor. Ama şu konuyla başlayalım istiyorum ben sohbetimize. Şimdi ilk kez Sağlık Bakanı Fahrettin Koca il il açıklama yaptı. Vakanın görüldüğü şehirleri açıkladı ve oranları belirtti. Şimdi bu rakamlara baktığımız zaman İstanbul'daki vaka sayısı 8852 olarak belirtiliyor. Peki bundan sonraki süreçte en azından tedbirlerin daha çok yoğunlaştırılması açısından bir sokağa çıkma yasağı gelir mi İstanbul için?
Elbette idare bunu da düşünecektir. Yani bu da bizim süreçle ilgili öngörülerimiz arasında bir seçenek olarak var. Ama tabii bunun zamanlaması ve uygulamasıyla ilgili kararları idare veriyor. Yani bilim kurulu sadece salgında neler yapılması gerektiğini, nasıl başa çıkılması gerektiği hususunda fikirleri, bu süreleri verebilir. Ama bu süreç içerisinde hani bu tedbirlerin uygulanmasıyla ilgili diğer parametreleri de göz önüne alarak ve geri dönüşleri de değerlendirerek <clears throat> tabii yöneticiler bu kararı verebilirler. Ama asıl olan istediğimiz tabii vatandaşlarımızın hani duyarlı olup bu sürece uyum göstermeleri. Ama maalesef yine bazı görüntüler ve gözlemler insanların belki de hani zorunluluktan, ona da bir şey diyemiyorum. İşe gidiyorlar, toplu taşıma araçlarına biniyorlar, kuyruklarda beraber oluyorlar vesaire. Bu tabii bulaşma açısından bir risk. İstanbul'da da sorunun büyük bir kısmının da İstanbul'da olduğunu düşünürsek belki hani bu tür tedbirler ihtiyaç olabilir. Yani onu tabii dediğim gibi idarecilerimiz o konuda kararı verecek. Bizler karar verici değiliz. Biz tavsiyede bulunuyoruz sadece.
Evet. Peki şimdi iller bazına baktığımız zaman evet İzmir, Ankara büyük şehirler yine devam ediyor ama Konya ve Isparta'da vaka sayısı çok fazla gözüküyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani tabii çok şaşırtıcı ama hani belki umre dönüşleriyle ilişkili olabilir mi diye benim aklıma gelen ilk ihtimal budur.
Aslında hepimizin aklına gelen ihtimal bu.
Evet, yani benim aklıma ilk gelen budur. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde bu umre dönüşü karşılama var ve daha sonrasında umre ziyaretleri var.
Hı hı.
İşte dönen kişiyi ziyaret etme, o işte evde yemekler filan pişiyor. Sanki düğün evi gibi adeta oluyor.
Hı hı.
Bu yayılma açısından önemli bir risk oluşturmuş olabilir ama onun dışında benim bilmediğim bir kaynak, bir şey var mı bilemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu Sayın Bakanımız da açıkladı. Bu vakalarla ilgili filyasyon çalışmaları yapılıyor.
Evet.
Yani bir vaka yakaladığınız zaman o vakanın kaynağı nedir, nereden aldı, işte ve onunla ilişkili senaryoların hepsi çiziliyor ve tek tek kişilere ulaşılıyor.
Hı hı.
Bunların çalışmaları yapılmıştır mutlaka. Sağlık Bakanlığımız belki önümüzdeki süreçte bunlarla ilgili daha net açıklama yapabilir.
Özellikle dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir de salgın yönetimine çok değindi. Tabii her zaman değiniyordu ama dün üstüne basa basa dikkat etti, izolasyona dikkat edelim, salgın yönetimi çok önemli dedi. Şimdi bu aşamada salgın yönetiminde bir eksiklikler var mı ya da nasıl bir çalışma yapılıyor sahada?
Şimdi şunu söyleyeyim ki hani bu yönetim ve sahayla ilgili verileri daha çok hani Sağlık Bakanlığı'yla iletişime geçerek onlardan almanız daha doğru. Çünkü bizler hani uygulama, yürütme ve denetleme yetkisine sahip olmayan kişileriz. Ben bağımsız bir bilim adamıyım. Üniversitede çalışıyorum.
Hı hı.
Şu anda Trabzon'dayım.
Evet.
Ve bu süreçle ilgili kendi uzmanlık alanımda klinisyenim ben aynı zamanda. Klinisyen olarak fikirlerimi, görüşlerimi, önerilerimi yapıyorum. Ama bakanlıktaki bürokrat arkadaşlarımız bu süreci yakından takip ediyorlar. Onlar her türlü veriye anında ulaşıyorlar.
Evet.
Bunları bizimle zaman zaman paylaşıyorlar toplantılarda ama onlar anında anlık bilgilere ulaşabiliyorlar ve uyum ne kadar, işte hasta sayıları, acile başvuranlar, polikliniğe başvuranlar, hastaneye yatırılanlar, yoğun bakımda takip edilenler vesaire, test sonuçları an be an onların önüne düşüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar bu geri dönüşlerden, gözlemlerden, aldıkları verilerden yola çıkarak bu tedbirlerin hani hangi şehirde ne oranda sıkılaştırılması ya da artırılması gerektiği ya da alınan tedbirlerin ne kadar başarılı olduğu ya da olmadığı, nerelerde uyum sağladığı halkın nerelerde sağlamadığını görüyor olmaları gerek ve buna göre de hani süreci daha bir üst basamağa gerekirse artırmaları gerekir. Şu ana kadar hani baktığımızda başarı ya da başarısız demek için bu süreci tabii erken, henüz daha biz pik seviyesine gelmedik. Asıl karşılaşacağımız şey nedir onu söylemek zor ama bugüne kadar geldiğimiz noktayı kıyaslarsak
Hı hı.
Evet.
Türkiye daha çevresindeki ülkelere göre, Avrupa'ya göre, hatta Amerika'ya göre daha ılımlı, daha geriden, daha kontrollü getirdiğini söyleyebiliriz. Bu umut verici ama dediğim gibi yani kırılma noktasına her an gelebiliriz.
Evet.
Çünkü şu anda en kritik dönemden geçiyoruz ve hasta sayılarımız ve kaybettiğimiz yurttaşlarımızın sayısı giderek artıyor. Onun için Sayın Bakanımızın açıkladığı gibi fevkalade hassasiyetle bu salgın yönetimi hususunda odaklaşmamız lazım.
Evet. Kritik dönemden geçiyoruz dediniz. Ne kadar sürecek bu kritik dönem?
Tabii bu sürenin ne kadar devam edeceğini öngörmek hatalı olabilir. Bu biraz da vatandaşımızın göstereceği uyuma bağlı. Aslında eğer uyumsuzluk olursa bu birden patlar, çabuk da biter ama çok çok kayıplı olur yani. Çok acı verici olur hepimiz için, ülkemiz için. Biz bunu biraz daha zamana yayıp geciktirip daha kontrollü olarak hani sürmesinden yanayız. O bakımdan uzun sürmesi bizim için bir dezavantaj değil. Asıl ani bir patlama olması dezavantaj.
Hı hı.
Onun için vatandaşlarımızın bu konuda sabırsızlık göstermemeleri lazım. Ne kadar sürecek, ne kadar evde kalacağız, daha bu sürecek mi filan gibi sorular geliyor.
Hı hı.
Ya sürsün, şu an itibarıyla böyle olması hani bir patlama olmasına göre çok daha iyi. Bir patlamayla karşılaşırsak, aniden vaka sayılarımız artarsa o zaman çok üzülürüz hepimiz, ulusça çok üzülürüz. O bakımdan o noktaya evrilmeden bunu zamana yayarak daha plato şeklinde, daha ılımlı, daha kontrollü sürdürmemizde yarar var. Zamana yaymak, zaman kazanmak bizim açımızdan en iyi senaryo şu anda.
Evet, peki tedavi sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda gelinen noktada ve sağlık personelinin durumu tabii ki?
Ya tabii ki şu anda <clears throat> hastalığın durumuna göre, hastaların durumuna göre tedavi farklı farklı aşamalara göre tedavi var. Ayaktan tedaviler var, yatarak hastanede tedaviler var, yoğun bakımda uygulanan tedaviler var. Tedaviye yanıt vermeyen dirençli hastalar için uygulanan tedavi biçimleri var. Şoka, sepsise girmiş ya da ARDS dediğimiz akut solunum sıkıntısına girmiş hastalarda uygulanacak tedaviler var. Bunların hepsi aşama aşama belli ve Sağlık Bakanlığı'nın rehberinde tanımlanmış. Bugünlerde rehberin yeni bir güncellenmiş formu da yayınlanacak sanırım yakında. Çünkü onunla ilgili çalışıyoruz üzerinde.
Hı hı.
Ve Türkiye'de hani bu konuda dünyada şimdiye kadar kullanılıp bu tedavide işe yaradığı yönünde veriler, gözlemler olan ilaçlar da var elimizde. Bunları Sağlık Bakanlığı stoklamıştı ve bunlar uygun hastalarda kullanılıyor.
Evet.
Tedavi edilip iyileşen hasta sayılarımız da her gün bunları görüyorsunuz artmaya başladı. Bu da sevindirici.
Evet.
Ama tabii tedaviye cevap vermeyen ve maalesef kaybettiğimiz çok canlarımız var. Onlara da çok üzülüyoruz tabii.
Bir de Sayın Özlü şunu soracağım. Covid-19 tedavisinde immün plazma yöntemi için düğmeye basıldı dendi. Bu nasıl bir yöntem?
Kısaca özetlemeye çalışayım. Şimdi normalde bu enfeksiyonu geçirmiş kişilerden alınan plazma kullanılıyor tedavide.
Hı hı.
Çünkü bir kişi hasta olup da geçirse ya da hasta olmadan da geçirse iyileştikten sonra onun kanında o virüse karşı özel antikorlar oluşuyor. O antikorlar aslında o kişinin o virüsü yenmek için kullandığı, kendi ürettiği silahlar.
Evet.
İşte biz bu silahları hazır üretilmiş o virüse spesifik olan bu silahları daha önce hastalığı geçirmiş, iyileşmiş, şu anda hasta olmayan, bulaştırıcı da olmayan kişinin kanından alıyoruz. Onu şu anda hasta olan bir kişiye veriyoruz ve o şekilde onu da tedavi etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde tedavi dünyada uygulandı. Bununla ilgili az sayıda ama hasta serileri yayınlandı ve etkili olduğu gösterildi.
Hı hı.
Türkiye'de de bir deney protokolü çerçevesinde hastalarımıza bu tedavi imkanı dün itibarıyla getirilmiş oldu. Tabii her yerde, her hastanede bunun yapılması mümkün değil ama her illerin çoğunda bu tedavi yapabilecek merkezler var.
Hı hı.
Onlar Sağlık Bakanlığı'na başvurduklarında eğer elleri, altyapıları uygunsa, teknik donanımları varsa onlara ruhsat verilecek ve ihtiyacı olan hastalara, tabii her hastaya bu tedavi uygulanmayacak ama ihtiyacı olan hastalara bu tedavi uygulanabilir. Tabii birçok şartları var bu tedavinin. Yani hastanın bu ilacı diyelim bu plazmayı alabilmesi için uygun koşullara sahip olması lazım.
Evet. Hı hı.
Plazmayı aldığımız kişinin de, yani iyileşen kişinin de bulaştırıcı bir başka hastalığının vesairenin olmaması lazım. Gönüllü olması lazım. İnsanların bu plazmayı vermeleri, verici olmaları lazım.
Hı hı.
Kan vermek gibi bir şey yani bu, aynen o anlamda bir şey. Bir yardımlaşma gibi düşünebilirsiniz. Yani hastalığı geçiren kişi şu anda geçirmekte olan kişiye kanıyla yardım ediyor. Yani öyle bir tedavi bu.
Hı hı. Bakalım süreç nasıl gösterecek bu tedaviyle ilgili durumu da. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sağlık personelleriyle ilgili de açıklama yaptı. 601 sağlık personelinin Covid-19'da yakalandığını açıkladı. Şimdi burada sağlık personellerinin durumu çok önemli Sayın Özlü. Neler söyleyeceksiniz? Bir eksiklikleri var mı? Biz neler yapmalıyız ya da nasıl davranmalıyız kendilerine hastaneye gittiğimiz zaman ve sıkıntıları nelerdir? Bir de sizden dinlersek.
Yeşim Hanım, çok teşekkür ederim. Özellikle bu soruyu da bana yönelttiğiniz için. Çünkü gerçekten şu anda sağlık çalışanlarımız hepsi, yani sadece hekim değil, hemşire, teknisyen, sekreter, güvenlikçi, yani hastanede çalışan herkes, sağlık çalışanı ya da yardımcı sağlık çalışanı, hepimiz, herkes büyük bir risk altında.
Tabii. Hı hı.
Sadece kendileri değil, onların eşleri, çocukları, anne babaları, aileleri de risk altında. Gerçekten mesela bizim hastanemizde de öyle, birçok yerde de öyle. Sağlık çalışanları bugün için artık evlerine gitmez oldular, korkuyorlar. Hastaneden eve gittiklerinde ben bu virüsü aileme, eşime, çocuğuma, anneme, babama taşır mıyım diye. Ve otellerde, misafirhanelerde oda tutup oralarda kalmaya başladılar.
Evet.
Bu ne kadar süreceği de belli değil. Yani düşünün ki eşinizi, çocuğunuzu göremiyorsunuz, kucaklayamıyorsunuz, dokunamıyorsunuz. Çok hani zor bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Allah yardımcıları olsun diyelim hepimizin, herkesin. Bizim de şu anda onlara yardımcı olmamız lazım. Onlar bizim için, herkes için, toplum için bu fedakarlığı, özveriyi üstleniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yapmamız gereken şu, onlara iş yükünü azaltmak için evden çıkmamamız lazım, eve kimseyi almamamız lazım, sosyal izolasyona 1-2 metrelik mesafeye çok dikkat etmemiz lazım ve el hijyenimizi mutlaka mutlaka önemli yerine getirmemiz lazım.
Hı hı.
Bunları yaparsak onlara yardımcı oluruz. Çünkü bulaşma azalır, hasta sayısı azalır, onların iş yükü azalır. İkincisi, Covid dışındaki hastalıklarımız için eğer çok önemli değilse, sorun yoksa, şu anda her şey kontrol altındaysa hastanelere gitmemek, sağlık kuruluşlarına, aile hekimliği merkezlerine başvurmamamız gerekir. Çünkü oradaki insanların zamanını, emeğini çalmamakta fayda var. Tabii ki zorunlu bir durum varsa, bir sıkıntı varsa gidelim ama keyfi gitmeyelim artık.
Evet. Hı hı. En azından çok ufak semptomlar gösterdiğinde de hemen hastanenin kapısını çalmamak gerekiyor anladığımız kadarıyla. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız. Gün ortasına değerli açıklamalarınızı yaptığınız için Sayın Özlü.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Dikkat edin kendinize.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Siz de efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, Bilim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Sayın Tevfik Özlü bizlerle birlikte.